Ne güzel bir gün böyle. Bakayım saat kaç? Saat sekiz olmuş. Tamamdır, gideceğim şimdi tarlamda çalışacağım. Yemeğim var mı? Yemeğim var. Güzel. Bayağı da avucum varmış. Tamamdır ama olsun, biz gene tarlamızı toplayalım şöyle. Şuraları toplayalım, ondan sonra bakacağım. Birazcık etrafta gezineceğim. Bakalım bugün eğlenceli bir şey bulabilecek miyiz? Şöyle şunları toplayalım. Tamamdır, şimdi sırada bunlar var. Bunları da topladık. Tamam. Şunları da toplayalım şöyle. Oo, mis mis mis. Çok güzel. Tamamdır, topladık. Hadi hadi hadi, hadi. Bunları da toplayalım. Güzel. Tamam, çok güzel. Şimdi bunları ekelim. Bu arada arkadaşlar siz de bu tarlayı toplamamın şerefine bu videoya bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Atarsınız siz, evet ben sizi biliyorum. Atarsınız, unutmazsınız tabii ki. O yüzden şimdi atın ki unutmayın. Şunları ekelim şöyle, tamamdır. Şimdi bakalım ne var etrafa, birazcık gezinelim bakalım. Şöyle şunları koyalım buraya. Bakalım etrafta neler varmış. Bugün kendimize eğlenecek bir şeyler bulmamız lazım. Aa, orada bir sandık var. Aa, bu da ne böyle? Arkadaşlar şunlara bakın. Çok garip sandıklar var. Hepsinin boyu birbirinden farklı. Şuna bakın. Bu küçük bir sandık. Bu ondan daha uzun bir sandık. Bu daha da uzun bir sandık. Bu epey uzun bir sandık. Oha, çok iyiymiş bunlar. Ee, burada bilgi yazıyor. Ne var burada? Aa, bir kitap ve clipboard var. Ne bunlar? Aa, bunlar bir şeyler yapılacak diyor. Bu ne diyor? Bu sandıktaki eşyaları almak istiyorsan yapılacaklar listesindeki eşyaları buraya atman lazım. Nasıl yani? Ben bu eşyaları buraya atmadan bu sandığı alamaz mıyım? Yo, alırım, deneyeyim bakayım. Hop. Aha. Açamadım. Bunu açayım hop. Aha, bunu da açamıyorum vallahi. Orada da bir köylü var. Aa, bunlar açılmıyor arkadaşlar. Demek ki bunları yapmam lazım. O zaman yapalım bakalım. İlk önce sandığımdan eşyaları almam lazım. Gideyim hemen sandığıma. Şöyle hemen gidelim, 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 gidelim. Tamamdır, geldim. Şuradan hemen taş e, kazma küreğimizi alalım. Aldık. Tamam, şimdi gidip yapalım bakalım arkadaşlar. Ne diyor? on altı tane odun, otuz iki taş, otuz iki tane toprak. Tamam, çok basit. İlk önce odunları toplayalım ama buradan toplayamayız. Ee, şuradan gidelim. Orada güzel ağaçlar var. otuz iki tane taş demişti. Taşı buradan alalım o zaman. Toprağı da buradan alalım. Tamamdır, güzel, bakalım o sandıktan ne eşyalar çıkacak sizce? Tahminlerinizi yazın bakalım, tahmin edebilecek misiniz? Hop hop hop, ben tahmin ederseniz eğer doğru tahmin ederseniz kalp atacağım hepinize. Şöyle şuradan hemen otuz iki tane taşımızı toplayalım. Tamamdır, şunları da topla, bunu da topla. Allah kafamıza düşecekti valla. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir ve otuz iki. Tamamdır, bunları topladık. Şimdi şuradan hemen otuz iki tane de, bir dakika, otuz iki toprak değil mi? Aynen, otuz iki tane de toprak. Şuradan hemencik toplayalım onları da. Hop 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 hop. Tamamdır, toplayalım şöyle. Hop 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 hop. Tamam, topluyoruz Allah. Hop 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 hop. Güzel güzel güzel. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Allah aşağı düştüm. otuz bir ve bir tane daha alalım. otuz iki, tamamdır, bunu da topladım. Şimdi karşıya gidip birazcık da oradan odun toplayacağım. Şöyle şuradan çıkış yolu yapayım kendime. Tamamdır, fazlalık toprağı da koy şöyle.
Güzel. Şimdi gidip birazcık da odun toplayalım şu karşıki ormandan. Ondan sonra gidip o sandıkları açalım bakalım ne eşyalar çıkacak o sandıklardan. Ee, şuradan hemen toplayalım. on altı tane odun ne bakayım. Aynen on altı tane odun, tamamdır. Şöyle toplayalım şunları. Hop tamam, dört tane buradan çıktı. Şu ağaçları toplayalım şöyle. Hop tamamdır. Ee, sekiz, o buradan bir tane daha çıktı. dokuz tane oldu. Güzel. Şöyle toplayalım bakalım bunları da. Hop hop hop. Tamamdır, toplayalım. on üç, on dört, on beş. Bir tane daha lazım bana. Ee, o da bu ağaç olsun bari. on altı. Hatta tamamen toplayalım. Fidanı düşsün. Tamamdır, fazlalığı atmayız artık oraya. Güzel. Tamam, şimdi hepsini yaptık arkadaşlar. Gidip şimdi sırada oraya atmak var. Bunları ondan sonra o sandıkları açacağız. Bakalım ne eşyalar çıkacak. Şöyle ilk önce atmaya başlayalım. otuz iki tane toprağı attık. otuz iki tane taşı attık. Şöyle on altı tane de odunu atalım bakalım. Tamam. Allah, bir tane attık yanlışlıkla. Tamam, attık odunumuzu da. Şimdi bakalım bu sandıkları açabilecek miyiz? Deneyelim bakalım arkadaşlar şimdi açmayı. Aha! Harbiden açıldı. Şunlara bakın arkadaşlar. Çok güzel eşyalar var. Ona öyle bir şeye benziyor. Ne var burada? yirmi tane yüz dolar var. Yani iki bin dolar para yapar bu. Uhuhu, bayağı iyiymiş bu. Ayrıca burada kıyafetler var. Ne bunlar bakalım? Aha! Doktor kıyafetleri ne bu? Doktor, bir dakika, toprak doktorun kıyafetleriymiş bu. Aa, çok iyiymiş bu. Tamamdır. Başka ne çıktı? Oo, bir tane ay taşı çıktı arkadaşlar. Şuna bakın. Ay taşının güzelliğine bakın. Bu ne para eder valla. Bu ne? Magical Apple, yani büyülü elma. Aa, yedim, hiçbir şey olmadı. Bu ne? Oo, bir tane de güneş kristali, ay taşı. İkisi birlikte çok güzel. Güzel duruyorlar. Siz, siz de bu arada en, en güzel hangi sandıktan çıkan eşyaları beğendiyseniz yorumlara yazın bakalım. Bir, bu bir numara sandık. Bunu beğendiyseniz bir yazın. Bunu beğendiyseniz iki yazın. Bunu beğendiyseniz üç, bunu beğendiyseniz dört yazın bakalım. Ben de hangisini en çok beğendiyseniz onu, onu ben de kalp atayım ona. Tamamdır, en çok oy alan birinci olacak. Hadi bakalım. Şimdi ikinci sandığı açalım. Aha, bu da ne böyle? yirmi tane Epic Mega Loot Case var. Spider-Man zırhları buldum. Şu kıyafetleri çıkartayım. Hop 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 hop. Hop, vallahi örümcek adam oldum. Kanatları da açtım ben. Oha, bayağı iyiymiş bu. Çok güzel kıyafetler buldum. Tamamdır. Ayrıca neler bulmuştum bakayım. Şöyle büyük bir kılıç buldum. Kocaman bir kılıç buldum hem de. Oha, bayağı uzun bir kılıçmış bu hem de. Ben bu kadar büyük olacağını bilmiyordum. Görünüşte o kadar büyük gözükmüyor burada. Ayrıca iki tane de upgrade charm var. Bunları da en son açarız bakalım arkadaşlar videonun sonuna doğru. Neyse devam edelim. Şimdi sıradaki sandıkta ne var bakalım. Oo, yirmi tane Enderman Essence buldum. Bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Ayrıca oo, bunlar da ne böyle? Ejder'in, Ender Dragon'un zırhlarını buldum. Oo, uçabiliyorum bu sayede. O, başka neler yapabiliyorum acaba? Çok güzel zırhlara benziyor. Bir, bir özelliği var mı acaba bu zırhların? Neyse. Güzel bir zırha benziyor dediğim gibi. Oo, canlarımıza bakın nasıl artıyor. Devam edelim bakalım. Jetpack buldum bir tane. Gerçi pek ihtiyacımız yok zaten. Hop, tamamdır. Aa, uçtuğumuz yerde böyle şeyler mi çıkıyor bizim? Aynen, efektler çıkıyor.
Ayrıca Rainbow el, bir tane gökkuşağı elması, bir tane de gökkuşağı elması buldum. Tamamdır, bunları da yeriz en sona doğru. Şimdi son sandığımızı açalım bakalım. Uhuhu, yirmi tane ateş bombasından buldum. Şöyle atalım sana doğru. Bir dakika, tutturamadık. Gene tutturduk, of be. Şimdi tutturduk valla. Patlatıyor bunlar, kaç vuruşta öldürüyor bakalım. Üçüncüyü attım, ölmedi. Dördüncüyü atalım bakalım. Dördüncü de öldü arkadaşlar. Allah, gidip onun ruhunu almamız lazım. Yoksa ekranda böyle şeyler çıkıyor. Lanetler çıkıyor. Şöyle hemen gidip alalım seni ruhu. Hop, tamamdır, aldım valla. Şimdi geri kaçalım. Ben bunları beğendim bu arada, bu ateş şeylerini. Güzel patlıyor patlıyor bir şeyler yapıyor. Hop bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Üçte oha ölmüyor domuzcuk. Hop hepsini sana harcadım. Valla öldün sonunda. Neyse devam edelim bakalım. Aa, bunları biliyorum. Bunlar, aa bu ne? Aa bir tane şey üstüne elmas balta dönüyor. Bunu koysam ne olur? Koyamıyorum bunu galiba. Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar ee, ekebiliyorsunuz bunları. Suyun yanına ekiyorsunuz. Hatta varsa burada bir su gösterir ama tarlamı bozmak istemiyorum. O zaman şu tarlada göstereyim size. Hepsi farklı şeyler bunlar. Madenler bildiğiniz büyüyor bunlar. Sonra maden olarak toplayabiliyorsunuz bunları. Şöyle şunları toplasak yeterli. Ayrıca şunu da bozmam lazım. Hop hadi bozul. Tamam bir dakika şunları çıkartayım. Tamamdır, bozulsun. Hop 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 tamamdır, tamam tamam hepsini ekelim. Redstone, kömür. Aha bir dakika. Aa öldüm. Niye öldüm? Aha tekrardan doğdum. Çok garip bir şey. Hem de öldüğüm yerde doğdum. Şöyle hop tekrardan ektim ve ektim. Bunlar büyüyor arkadaşlar. En son şey oluyor. Hop şöyle koyuyoruz hatta. Bunlar büyüyünce arkadaşlar toplayabiliyorsunuz. Bunlar da bayağı iyiymiş. Çok güzel şeyler bulduk vallahi bugün. Aha ölü ölü geziyorum şurada. Şuna bakın arkadaşlar, çok enteresan. Şimdi son olarak bunları açalım bakalım. Bunlardan ne çıkıyor? Oo, samuray kaskı çıktı. Güzel güzel eşyalar çıkıyor. Baksanıza arkadaşlar, bunlar da güzel. Yay ok falan çıkıyor. Bir dakika şunları şuraya bir doldurayım. Ben de çıkan eşyaları bir görelim. Şöyle koy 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 koy. Şunu alalım geri. Koy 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 koy. Tamamdır. Şunları da yukarı atalım ve çıkan eşyalara bakalım. Hop şunları da alalım. Oo, güzel baltalar falan çıkmış. Şöyle açalım bunların hepsini de toplu bir şekilde bakarız. Tamamdır. Hepsini aldım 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 aldım. Aynen öyle. Tamamdır. Bakalım şimdi neler çıkmış. Şöyle şunları da çıkartalım. Tamam. Bir tane böyle e, kazma çıktı. Bu kazma arkadaşlar her yeri deliyordu galiba. Madende çok hızlı kazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. Ee, bunu biliyoruz. Bu ne? Bir tane büyücü kılıç çubuğu çıktı. Aa bu da maden kazıyor hızlı bir şekilde. Güzel. Güzel balta ve kürekler çıkıyor arkadaşlar. İsimlerine bakalım. Godzilla Godzilla kılıçları çıktı ama şu samuray şey kılıcı çok beğendim. Yo bu Strong Free'miş. Güzel bir kılıçmış bu da. Diyor. Ee, oo, zehir bırakırsınız diyor vurduğunuz rakiplere. Güzelmiş bunlar. Yani genel olarak güzel eşyalar çıktı arkadaşlar. Aa bu ne? Aa, tavuk sopası bile çıkmış. Güzel güzel. Oo, Uzun bir kılıç bulmuşuz. Bu da uzun kılıçmış bu ya. Ee, böyle şey bulduk. Megalod Bubble. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum ama şu samuray kaskını beğendim. Ya ben bir ölsem mi arkadaşlar? Baksanıza böyle şey geliyor. Aa, ben az önce niye ölmediğimi anladım. Şuradan atlayayım da öleyim bir. Hop, tamamdır, canımız azaldı. Ama büyük ihtimal ölemeyeceğiz. Hop, atlaya atlaya gidelim bakalım. Belki bir lav buluruz. Aa, bulamadık valla. Neyse ben bir öleyim hemen. Tamam, öldüm arkadaşlar şimdi. Kaska bakalım. Aa, çok kötüymüş bu. Bu nasılmış? Aa bak bu güzelmiş de arada kendi kafam gözüküyor. Çok güzelmiş bu. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Böyle daha çıktık ve bu video tam sonra bir like atmayı unutmayın. Başka görüşmek üzere. Abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.